Bugün F on altı konuşacağız. F on altı ne? Savaşan Şahin. Gerçekten savaşan Şahin mi yoksa Doğan görünümlü Şahin mi? Niçin parasını verdiğimiz F otuz beşlerimizi bize satmayan Amerika Birleşik Devletleri F on altı vermeye çalışıyor? Bunu biraz sonra Stratalks'ta değerlendireceğiz. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Amerika Birleşik Devletleri'nde mevkidaşı Antony Blinken'la bir araya geldi. Görüşmenin en önemli konu başlığının A B D'nin Türkiye'ye F on altı satışı konusu olduğu söyleniyor. F on altı biliyorsunuz Türkiye'nin hava kuvvetlerinde kullandığı en önemli savaş uçağı ve bin dokuz yüz seksenli yılların başından itibaren bunların bir bölümü Türkiye'de üretilmişti ve Türk Hava Kuvvetleri'nin en önemli, e, savaş unsuru haline gelmişti. Fakat yıllar geçtikçe bunlar eskidi, yedek parçaları bulunmaz oldu ve Türkiye yeni nesil bir savaş uçağının peşine düştü. Bu arayışlar sonucunda da Amerika Birleşik Devletleri'nde geliştirilen F otuz beş savaş uçağı projesinin ortaklarından biri oldu Türkiye. Fakat son üç yıl içerisinde meydana gelen bir takım gelişmeler çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi F otuz beş projesinden dışladı. Nasıl oldu? Türkiye bir yandan da hava savunma sistemleri almak arayışı içerisindeydi. Amerika'nın Patriot sistemlerini satın almak istedik fakat Amerikalılar hem yüksek fiyat verdiler, aynı zamanda teknoloji transferine yanaşmadılar. Bunun üzerine Türkiye Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemlerini satın aldı. Amerika Birleşik Devletleri buna aşırı bir tepki gösterdi. Biz Rusya'ya CAATSA yaptırımları çerçevesinde çeşitli yaptırımlar uyguluyoruz ve hiçbir şekilde müttefiklerimizin Rus hava savunma sistemleri almalarını istemiyoruz dedi ve çeşitli gerekçelerle Türkiye'nin S dört yüz hava savunma sistemlerini satın almasından dolayı Türkiye'yi F otuz beş projesinden çıkarttı. Şimdi buraya kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumuna Türkiye çok güçlü bir tepki verdi ve dedi ki bunun biz sahibiyiz, müşterisi değil, F otuz beşin ilk andan itibaren ortağıyız. Türk savunma sanayi şirketleri F otuz beş için çok ciddi yatırımlar yaptılar. Biz iki milyar dolar civarında bir parayı size ödedik ve biz sahibi olduğumuz bu uçaklarımızı istiyoruz. Siz hiçbir şekilde bizi bunun dışında bırakamazsınız. Washington evet demedi ama bir yandan da aynı S dört yüz hava savunma sistemlerini satın alan Hindistan'a herhangi bir yaptırım uygulamadı. Türkiye F otuz beşler konusunda haklı bir duruş sergiliyordu ve bunların kendisine mutlaka verilmesini istiyordu. Ama birdenbire ortaya bir F on altı konusu geldi.
Geriye doğru araştırdığımızda bunun Amerikalılardan mı çıktığını yoksa bizden mi onlara teklif olarak götürüldüğünü açıkçası bulamadım. Ama ortada bir F on altı meselesi var. Amerikalılar bize diyorlar ki tamam biz size F otuz beşleri kongre engellediği için satmıyoruz. Ama NATO'nun güney kanadı da bizim için önemli. Sizin etrafınız ateş çemberi, Türk Hava Kuvvetleri'nin mutlaka modernize edilmesi lazım. Biz size gelin F on altı verelim. İyi ama bu F on altı dünyanın en iyi savaş uçakları listesinde ilk ona bile giremiyor. Bundan on sene evvel belki ilk on içerisinde yer alıyordu ama şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin, Çin'in, Rusya'nın, Fransa'nın, Almanya ve İngiltere'nin geliştirdiği çok sayıda başka savaş uçakları F on altının çok daha üstünde yer alıyorlar. Türk Hava Kuvvetleri kendi uçak kapasitesini güncellerken, yenilerken F otuz beşin sahibi iken F otuz beş yerine niçin bugün F on altıyı kabullenmek zorunda kalsın? Üstelik Blinken'la yaptığı görüşmede Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini onaylamazsa F on altı satışını bile onaylayamayacağı şeklinde sözlerine muhatap oluyor Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Ve Amerikan basınında Türkiye'ye F on altı dahi satılmaması konusu gündeme getiriliyor. Burada bir yanlış var. Ve bu yanlışın üzerine gidilmesi gerekiyor. Türkiye mutlaka ve mutlaka F otuz beş konusundaki ısrarlarını devam ettirmeli. Eğer F otuz beş vermiyorsa tamam kardeşim bundan sonra ben Amerika'dan savaş uçağı almıyorum. Dünyada tek satıcı siz değilsiniz. Bundan seksen sene evvelki dünya şartları da artık devam etmiyor. Yepyeni bir dünya kuruluyor. Bugün Çin'inden Rusya'sına, Almanya'sından Fransa'sına, İngiltere'sine savaş uçağı üreten pek çok başka ülke var. Biz de kendi milli muharip savaş uçağımızı yakında semalarımızda uçuracağız. Dolayısıyla sizin F on altınıza muhtaç değiliz. Doğan görünümlü savaşan şahinlerinizi siz başkasına satın deyip bizim masadan kalkmamız gerekiyor. Önümüzdeki günlerde bu tür gelişmelere sahne olabilir Türk-Amerikan arenası.